Arkadaşlar selamun aleyküm. Recep ustamızın yanına geldik. Recep ustamız da e, Fındıklı'da kendisi kaporta boya işleriyle uğraşıyor.
Merhaba.
Aynı zamanda da kendisinde de Regal Raptor elektrikli araba var. Bizim arabanın aynısı. Bazen görüşüyoruz kendisiyle. Bazen geliyoruz biz onu bulamıyoruz. Bazen o bizi bulamıyor <laughs> falan. Öyle ama arada bir görüşüyoruz yani. E, aynı zamanda tabii ki kendisi e, gruplarda da üye olduğu için oradan da şu anda kamerada e, pil, e, pil doktorumuz Bedrettin arkadaşımız var. O da e, zaten tanışıyorlardı ama ilk defa yüz yüze geldiler. Aslında senin yanına biz beraber geldiydik Bedrettin'le.
Geldik bulamadık.
Ha.
Heh, sen Kartal şeydeydin, sanayideydin galiba. Neyse bu arada e, arkadaşlar burada da bir Relive M bir aracımız var. Bu araçta e, kaza yapmış. Arkadan bir hasar almış. Hem buradan hem oradan. E, ön tarafta şey var, hasarı var. Herhalde arkadan birisi vurmuş. O da öndeki artık bir duvara mı vurdu, arabaya mı vurdu bilmiyoruz. Öyle ufak bir kazası var ama e, tamponlar falan kırılmış maalesef ki. Tamponlar plastik. Ondan sonra e, herhalde yetkili serviste bunun parçaları yok mu ya da pahalı mı? Niye yaptırmamış yetkili serviste? Tekrar tekrar baştan söyle.
Par parça sıkıntısı var diye bildiğim tek şey bu.
Ha.
Şu an parça sıkıntısı var.
Ha, şu anda parça satışı mı yokmuş galiba?
Satışı yokmuş aynen.
Parça satışı olmadığından dolayı ama servise gitse acaba serviste yaptırsa çok mu rakam istediler acaba?
Büyük büyük ihtimalle.
Değil mi? Yani hani gene arkadaşlar şöyle söyleyelim. Relive M bir olabilir veya işte ne bileyim e, Rainbow R V on olabilir. Böyle bir kazalı aracınız varsa sana gelsinler mi reis ya?
Getirirsin abi, ben yaparım.
Abi adresini söyler misin?
<laughs> Açık adres <laughs> şeyin link, link atarız.
Açık adres zaten Fındıklı'da arkadaşlar. E, Recep Usta. Recep Usta'nın ben telefonunu da koyarım. İstersen sen telefonunu söyle istersen.
sıfır beş yüz elli iki altı yüz on bir altmış üç yetmiş yedi.
Kaç dedin? sıfır beş yüz sıfır beş yüz.
altmış üç yetmiş beş yüz elli iki altı yüz on bir altmış üç yetmiş yedi.
Evet arkadaşlar, telefon numarasını duydunuz. Recep Usta'ya buradan ulaşabilirsiniz. Kaporta ve boya işleri yapıyor. Sadece bunlar değil, normal arabaları da yapıyor. Hemen arkada zaten Toyota var, görüyorsunuz. Şurada bir tane ambulans var. Burada da ne olduğunu bilmediğimiz bir araba var.
Eski antika.
Antika eski araç mı?
<laughs> Yok, o kadar da değil.
<laughs> Hatta antika kapıda var. Mesela sıra bekliyor. O zaten bu şey kendi aracınız değil mi?
Evet evet.
Ha, kendi araçları. Burada da benim Citroen var. Aslında bunu da kendimiz bir boya yaptırdık buna. Beğenmediğimiz yerleri var. Belki onları da yaptırabiliriz. Neredeyse arkadaşlar. Yani e, şöyle söyleyelim. Relive M bir e, servislerde bazı parçaları maalesef ki biraz pahalı oluyor. Bir tane çıkma tampon bulmuşlar. Hemen şurada. Tamponda bir şey yok. Herhalde araba demek ki arka taraftan kaza yaptı.
Hı hı.
Tamponda bir şey yok. Sadece rengi değişik. Bunun rengi aracın rengine boyanacak. Ondan sonra bu araca takılacak. Tek şey o ön tampon. Arka tampon da şu değil. Ha şu beyaz olan değil mi? Şu beyaz olan arka tampon ama bu da kırık.
O da kırık. O da kırık. Hallediyor.
Bu da kırık. Neyse orada plaka var. Göstermeyelim orayı da.
Evet.
Sonra sahibi belki şey yapabilir. E, yanlış düşünebilir.
Evet arkadaşlar, dediğimiz gibi eğer ki Relive N bir aracınız varsa kazalı veya gene böyle metal olan elektrikli herhangi bir araç olabilir. Yuki Eğimi olabilir. Yuki Eğimi Mini olabilir. Bunlar da biliyorsunuz metal. Servise gittiğiniz zaman zaten bunların çoğunun parçasını kesinlikle bulamıyorsunuz. Hemen şunu da söyleyelim. Parça sıkıntısı gerçekten çok fazla. Benim Regal Raptor'un ön camı mesela, e, camı şu anda varmış ama maalesef ki plastik bakalit bir cam bin dört yüz lira. Yani iki yüz üç yüz lira veya beş yüz lira olsa alınır ama yani bin dört yüz lira vermek de gerçekten sıkıntı. Ayrıca gene Eskişehir'den bir arkadaşımız Yuki Hector Pro aracı var. Arka camı çatlamış. Maalesef ki, e, şu an Yuki'de de o arabanın Yuki Hector Pro'nun camı yok arkadaşlar. Söylendiğine göre sipariş verilmiş ama ne zaman gelir onu da bilmiyoruz. Recep Usta yanıma gelsene ya sen de ya. Sensiz olmaz bu işler Recep Usta ya. Yani metalse aracınızın kaportası metal işlerine bizim Recep Usta'mız bakıyor. Haberiniz olsun. Az önce telefon numarasını da söyledik. Ben gene yazarım buraya. Eğer ki dediğimiz gibi metal aracınız varsa kaportasını yaptıracaksanız gelip burada yaptırabilirsiniz. Yani gruptan gelenlere falan da bir indirimi de yapıyor yani haberiniz olsun. Çok fazla para almıyor. Elinden geldiği kadar ama. Sonuçta o da bir emek harcıyor burada. Her şeyin bir karşılığı var. O da karşılığını almak zorunda. Çünkü buranın kirası var, elektriği var, vergiler var değil mi? Var da var.
Muhakkak.
Neyse arkadaşlar, yani elinden geldiğince sizlere indirim yapar. Şimdilik arkadaşlar herkese teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.
İyi günler.